Abdullah Aymaz, Fethullah Gülen'den sonra 5 tane isim say derseniz bunlardan bir tanesi. Mesela Alaaddin Kaya öyle birisi değil. Şimdi yakalandı deniyor ya.
Tutuklandı, evet.
Ben yakalanmadı kanaatindeyim. Kendisini yakalattığı kanaatindeyim Alaaddin Kaya'nın.
Neden?
Çünkü bu Fethullah Gülen'in bana göre yeni bir oyunu, yeni bir numarası. Alaaddin Kaya üzerinden bu dönemi, 15 Temmuz'dan sonraki dönemi kendi hesabına yönlendirme planının bir parçası Alaaddin Kaya.
Nasıl bir yönlendirme yapabilir?
Şimdi bakın, planın ne olduğunu bilmiyorum ama o bu 15 Temmuz vartasını atlatabilmek için Alaaddin Kaya'ya itiraflar yaptırıyor gibi yapıp aslında 20 tane gerçek söylenmesi gerekirken Alaaddin Kaya tarafından bunun 3 tanesini 5 tanesini söyler. Asıl gerçeği perdelemeye çalışır. Çalışabilir. Çünkü ben Alaaddin Kaya'yı çok yakından tanıyorum karakteri itibariyle. Asla güven duyulamayacak birisi. Dolayısıyla onun ben böyle bir numara da çekti biliyorsunuz bundan birkaç hafta önce. Benim onlarla bir alakam yok, istifa ettim diye. Ya sen zaten onlarsın. Ya sen kendinden mi istifa ediyorsun yani? Papa'nın elini Vatikan'daki görüşmede öpen kişi Alaaddin Kaya. Yani böyle bir şey var mı yani?
Bunu bilmiyorum ben.
Bir Müslüman Papa'nın elini öpmek hamle yapar mı yani? Ayıp değil mi yani?